Fenerbahçe-Trabzonspor derbisinde Samet Akaydın'ın gol sevinci yapan Trezeguet'e tükürdüğü iddiası hakkında Bordo Mavililerden sert açıklama geldi. Samet'i hedef alan Karadeniz ekibi, oyuncumuzun üzerine doğru tükürmesi tamamen rezilliktir ve iğrençliktir ifadelerine yer verildi. Fenerbahçe de hemen açıklamasını yaptı. Gündeme düşen ilgili video üzerine futbolcumuz ile görüşme yapılmış, olayın kesinlikle yansıtıldığı gibi olmadığı, kamera açısı üzerinden manipülasyon ve aldatma yapıldığı oyuncumuz tarafından net bir şekilde açıklanmıştır denildi. Samet Akaydın ise bu çirkin iftirayı kendisine atanları Allah'a havale etti. Diğer yandan Fenerbahçe'nin yeni transferi Luan Peres, Sarı lacivertlilerin sezon başı Marsilya'dan transfer ettiği Luan Peres sakatlık sorunlarıyla boğuşmuştu. Sakatlığının ardından hazır hale gelen ve Süper Lig'de ilk 11'de ilk maçına 3-1 kazanılan Sivasspor maçında çıkıp harika oynayarak bu zamana kadar neredeydin dedirten Peres, Trabzonspor karşısında Fenerbahçe formasıyla ilkleri yaşadı. Brezilyalı savunmacı hem kariyerinde 7 yıl sonra hem de Kanarya'da ilk kez gol sevinci yaşadı. Süper Lig'de oynadığı son 3 maçtaki performansıyla adeta Fenerbahçe'nin yeni transferi olan Luan Peres teknik heyetten de tam not aldı. Öte yandan üzümlü kek Pelkas resmen döndü. İngiltere Championship ekiplerinden Hull City sezonun sona ermesinin ardından oyuncuların transfer durumları ile ilgili bir bilgilendirme paylaştı. Fenerbahçe'den kiralanan Dimitris Pelkas için de bilgi verildi. Yunan futbolcunun bonservisinin olduğu Fenerbahçe'ye geri döndüğü söylendi. Yeni sezonda takımlarında Hull City'de forma giyemeyeceği açıklandı.